Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz ve Anadolu Efes Euroleague şampiyonu. Anadolu Efes finalde Barcelona'yı yenerek Euroleague şampiyonu oldu. Ee, Anadolu Efes camiasını, oyuncuları, Ergin Ataman'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Ülkemize gelen ikinci Euroleague şampiyonluğu olmuş oluyor. iki bin on yedi yılında Fenerbahçe'de e, Euroleague'i kazanarak ilk e, getiren takımdı ve e, Anadolu Efes e, ikinci getiren takım olmuş oldu. E, biliyorsunuz iki bin yirmi yılında pandemiden dolayı e, sezon iptal olmuştu. Ancak iki bin on altı yılından beri tüm e, finallerde sürekli Türk takımları yer alıyordu. E, ve Anadolu Efes geçen sene, yani iki sene önce C S K ile final mücadelesi vermiş ve finalde mağlup ayrılmıştı. E, ancak bu sefer e, şampiyon Anadolu Efes oluyor. E, tüm camiayı, tüm ekibi tebrik ediyorum. E, maça dair ilginç enstantaneler var ben, e, ve ilginç notlar var. Onları da açıklayacağım sizlere. E, e, heyecandan doğru düzgün konuşamıyorum açıkçası. E, şöyle belirteyim ben sizlere. E, ilk olarak e, ilk üçlüğümüzü Tibor Pleis attı. Maç aslında çok agresif başlamıştı. İlk üçlüğümüz Tibor Pleis'tan geldi. Tibor Pleis da ilk üçlüğü ikinci periyodun ikinci dakikası dolmak üzereyken attı. Yani yaklaşık on iki dakika sonra, on üç dakika sonra ilk üçlümüz gelmiş oldu. Ee, ve e, ikinci bir bahsedeceğim not da şuydu. E, Micic e, ikinci periyodun bitimine üç dakika kala, yani tam on yedi dakika sonra ilk basketini attı. E, Larkin ve Micic çok geç sayı buldu. Di, e, aslında normal sayıları diyelim. E, diğer sayıların hepsini serbest atışından atmıştı ama e, normal basketini ilk olarak e, ikinci periyodun bitimine yakın buldu. E, bunun dışında Larkin de keza e, bulmuş olduğu ilk sayı ise üçüncü periyodun üçüncü dakikasında. Yani tam yirmi yedi dakika sonra bulmuş oldu. Ancak e, Micic ve e, Larkin'in serbest, gerek serbest atıştan olması gerek de sonradan açılmasından sonra e, skorer anlamda bir hayli rahatladı Anadolu Efes. Ancak ilk çeyrekte e, on beş sayıda kalmıştık. E, Tibor Pleiss'ın Pleiss'ın oyuna girmesiyle beraber ikinci çeyrekte e, tamı tamına yirmi dört dörtlük bir seri yakaladık ve hem skorda öne geçmiş olduk hem de agresif savunmamızla e, Barcelona'nın az sayı bulmasını e, sağladık. Bunda Tibor Pleiss'ın da katkısı çok büyüktü. E, açıkçası son periyoda girerken e, Brandon Davies, e, Higgins ve e, Kuric'le e, etkili sayılar buldu. E, ancak Barcelona'ya bu yetmedi. Anadolu Efes seksen altı seksen bir sahadan galip ayrılıp şampiyon oldu. E, ülkemize ikinci şampiyonluk e, hayırlısı olsun diliyorum tekrardan.
E, tüm oyunculara helal olsun. Mükemmel bir sezon geçirdi Anadolu Efes. E, biliyorsunuz yarı final mücadelesinde C S K'yı yenmişti. Finalde de e, Almanya'da oynanan, Köln şehrinde oynanan mücadelede Barcelona'yı devirdik. E, helal hoş olsun. Özellikle bu zor zamanlarda korona, koronanın e, mevcut yaratmış olduğu e, psikolojik e, sıkıntılı süreçlerden geçtiğimiz zamanlarda böyle bir başarıya e, tüm ülkenin ihtiyacı vardı. E, ben tekrardan canı gönülden tebrik ediyorum e, tüm ekibi. E, bunun dışında aktaracağım şu an için yok e, ve size üçüncülük maçını da bahsedeyim. Üçüncü e, Milano oldu. seksen üç yetmiş üç bitti maç. E, üçüncü Milano oldu, dördüncü C S K, ikinci Barcelona ve şampiyon Anadolu Efes oldu tekrardan. E, beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.